Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Firebase Storage işlemleri yapacağız sizinle beraber. Bir önceki videomuzda Cloud Firestore'da veri ekleme fonksiyonunu görmüştük. Şimdi bu fonksiyonla beraber aslında image'de nasıl ekleniyor onu beraber göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, Storage Service diye bir yine sınıf oluşturuyoruz, bir class açıyoruz. Ardından burada biz fonksiyonlarımızı yazalım. Sonra bunu diğer kısımda çağıralım. Şimdi bu arada şunu fark ettim. Kütüphaneleri eklememişim. Yani eklenecek kütüphaneleri göstermemişim. Hemen onları da gösterelim. Cloud Firestore zaten aslında ilk videomuzda auth işlemlerinde eklemiştik. O yüzden yine ekleyebilirsiniz. Bu videomuzda da aslında Firebase Storage işlemlerini göreceğimiz için Firebase Storage kütüphanesini ve resimlerle işlem yapacağımız için Image Picker kütüphanesini eklememiz yeridir. Bunları ekledikten sonra arkadaşlar bir de izin konusu var. Kamera ve galeri izni almamız gerekiyor. Hemen onları da gösterelim. Şimdi kütüphaneleri ekledikten sonra arkadaşlar iOS için burada Runner ve Info Plist var. Burada arkadaşlar şurada hemen kamera iznini, galeri izinlerini alıyoruz arkadaşlar. iOS için artık izinleri aldıktan sonra Android kısmına geliyorum. Android kısmında da hemen manifest dosyasını bulmamız gerekiyor. Manifest dosyasında da burada write ve read, yani burada galeriye izin aslında alıyor yazma ve okuma işlemleri için. Burada da kamera iznini alıyorsunuz arkadaşlar. Ben internet izni de ekledim ama eklemeseniz de olur. Burada da Android kısımlarındaki izinleri alıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim Storage Service sınıfımıza. Burada arkadaşlar kullanacağımız kütüphane yine Firebase Storage olacak. Buradan bir değişken tanımlıyorum. Firebase Storage nokta instance. Evet, artık kütüphanelerini yani nesnelerini kullanabiliriz bu şekilde. Şimdi yine bir yorum satırıyla resim ekleme fonksiyonu yazıyorum. Evet, şimdi hemen buraya upload media şeklinde ben bir fonksiyonumu oluşturuyorum. Arkadaşlar resimlerle işlem yaparken file tipinde işlem yapacağız. Ama Image Picker'da picked file şeklinde oluşturuyor. O yüzden bu kısımlarda biraz dönüşüm yapacağız. Ama burada veriyi eklerken file şeklinde ekleyeceğiz. O yüzden şurada file tipinde bir file şeklinde bir değişken tanımlıyorum. Şimdi kendim bir değişken tanımlıyorum. Hemen upload task şeklinde eşittir. Yukarıda tanımladığım firebase storage nokta ref diyorum. Sonra nokta diyorum. Child diyorum. Şimdi burada isim olarak ne istiyoruz? Aslında buradaki isimlerimiz unique olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen şuraya da put file yapacağım. Hemen şuraya da yukarıda tanımladığımız file'ı alacak. Buradaki isim nasıl olacak? Hemen bir şuradan storage'ımıza geliyoruz. Arkadaşlar, bu işlemleri yaparken Cloud Firestore'da mesela bu alanı etkinleştirmeniz gerekiyor. Storage'da tıkladığınızda bu alanı etkinleştirmeniz gerekiyor. Test modunda açarsanız daha iyi olur. Test modunda açıyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar eklediğimiz, yani bu kısmı, buradaki isimleri aslında şimdi child kısmına vereceğiz. Aslında zaman bazlı eklersek eğer daha unique olur yani. O yüzden zaman bazlı bir şekilde buna isim vereceğiz. String tipinde olması gerekiyor. Şimdi buna hemen süslü parantez içinde date time diyorum arkadaşlar. Now diyorum. Ardından millisecond since diyorum. Şimdi evet, bu olsun. Bir de sonra nokta diyorum arkadaşlar. Tekrardan bir hemen şunları tekrar bir birleştirelim. Hemen nokta uzantısını da verelim. File diyorum. Path diyorum. Split diyorum. Noktalardan arınmış bir şekilde. Buradaki en son hali olacak. Evet. Yani tarihi yazarken aralarındaki noktalar olmadan yazacak arkadaşlar. Bu şekilde veriyi eklemeyi, yani yolunu bu şekilde belirtiyoruz şu an. Şimdi resmi ekleyeceğimiz yolu belirttikten sonra yükleme işlemini yapalım. Yukarıda tanımladığım upload task diyorum. Events diyorum. Bir dinleme yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bunu bu şekilde bırakabiliriz. Şimdi var diyorum. Artık URL'ini alma işlemlerini yapacağız. Çünkü biliyoruz ki Cloud Firestore'da string tipinde aslında bize URL gerekiyor ve storage'e eklediğimiz resimlerin direkt URL'in oluşmasını biliyoruz aslında. O işlemi yapacağız.
Storage diyorum. Ref diyorum, eşittir. Evet, şimdi evet, bu işlemler yine asenkron şekilde olacağı için hemen bir ekliyorum. Upload diyorum, task diyorum, nokta diyorum. On complete. Evet. Şu an aslında yükleme işlemini yapıyoruz ve yükleme işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar, artık bize bunun URL'inin dönmesini istiyoruz. Tabii ki bu da asenkron şekilde olacak. Yukarıda oluşturduğum değişken nokta diyorum. Ref diyorum. Nokta get download URL. Evet, bu şekilde bunu oluşturabilirim. Hemen bunun tipini de arkadaşlar future diyorum. String tipinde. Evet. Bu şekilde arkadaşlar, aslında yükleme işlemini oluşturan fonksiyonu yazmış oluyoruz. Storage service fonksiyonu burada arkadaşlar. Yani storage service class'ı burada bitiyor. Şimdi bunu kapatıyorum arkadaşlar. Status modelini zaten oluşturmuştuk. Şimdi buraya bir şey yapabiliriz artık. Biraz resim ekleme kısmı karışık gelebilir ama aslında hiç karışık değil. Artık bu kısma gelip nasıl beraber bunu ekleyeceğiz, hemen onu da gösterelim. Şimdi storage servisini çağıralım. Storage servisini çağırmak için de hemen şurada storage servisinden bir değişken tanımlıyorum. Şimdi ardından arkadaşlar, string tipinde media URL oluşturuyorum. Şu şekilde. Evet. Şimdi file ve picked file şeklinde değiştirmemiz gerekiyor demiştim. O yüzden şurayı bir değiştiriyorum hemen. Picked file şeklinde oluşturacağız. Şunu da picked file yazıyorum. Bu tipte gelecek çünkü bize diğer taraftan. Sonra biz onu dönüştüreceğiz. Şimdi şuraya image'imizi siliyoruz. Şimdi aslında buraya media URL gelecek. Asla picked file şeklinde gelmez. String tipinde yazmamız gerekiyor. Şuraya da media URL yazıyorum. Şimdi if diyorum arkadaşlar. Şimdi eğer bu null resmin null gelme kontrolünü yapmamız gerekiyor. Çünkü sadece resimsiz bir şekilde de durum ekleyebiliriz. Picked file nullsa diyorum.
Media URL direkt şu şekilde oluşturdum. Else diyorum. Eğer picked file doluysa, yani null değilse yine await şekilde şimdi storage service diyorum. Upload. Evet, burada arkadaşlar picked file nokta path dediğimde aslında file kısmını da göndermiş olacağım ama şunu hemen bir file'ın içinde yazmamız gerekiyor. File'a dönüştürüyoruz. Evet, şu şekilde picked file dosya tipini file dosya tipine dönüştürürken bu şekilde path'ini verirsek eğer dönüşüyor. Burada da arkadaşlar upload media fonksiyonuna geliyorum. File tipinde alıyor ve en son URL şeklinde döndürüyor. Sonra bu URL şeklinde döndürdüğünde string şekilde buna eşitliyor. Ve ardından arkadaşlar yine biz şunları direkt buraya artık şey yapıyoruz. Yani artık URL'i kaydediyoruz. Direkt bunu şey yapabiliriz. Şimdi gelelim Add Storage sayfasına. Artık image'i kabul etmiyor. Şimdi biz buna resimleri eklememiz gerekiyor. Hemen bunu bir siliyorum. Şunu da bir sileyim. Şimdi artık resimleri eklememiz gerekecek. Bunu nasıl yapacağız? Hemen arkadaşlar değişkenlerimizi tanımlayalım. Buraya arkadaşlar final diyorum. Image picker diyorum. Alt tire yine image picker şeklinde ya da picker image de olabilir. Picker image diyorum, eşittir image picker. Evet, bu şekilde bir değişken tanımladım. Ardından dynamic bir şekilde pick image diyorum. Ardından picked file şeklinde profile image diyorum. Bu şekilde oluşturuyorum arkadaşlar. Bir de şurada şu kısımda resmin gözükmesi için hemen bir fonksiyon oluşturacağım. Kendi widget'ımızı oluşturuyoruz. Widget diyorum. Image place diyorum. Yani image yeri. Hemen şuraya bir kendim bir yükseklik değişkeni tanımlıyorum. Evet, kısaca aslında media query siliyorum.
Tamam, şimdi arkadaşlar burada profile image, yani resim seçilmemişse eğer diyeceğim ki null değilse, yani resim seçilmişse olacak. Resim seçilmişse eğer şu kısma yansıtma işlemini yapacağız. Eğer seçilmemişse otomatik kendimiz bir resim atayacağız. Arkadaşlar, o işlemleri yapacağız. O yüzden null kontrolleri yapmak önemli. Return diyorum. Circle avatar döndüreceğim. Hemen bu işlemleri hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Ki aslında resmi yüklerken seçtiğimiz resmi göstermeyi de görüyoruz burada. File image diyorum. File tipinde profile image.path diyorum. Çünkü bu picked file şeklinde oluşmuştu. Radius'u da hemen yukarıda tanımladığım gibi çarpı diyorum 0.08. Şimdi burada hemen kapatıyorum. Eğer resim seçilmişse burada gördüğünüz gibi hemen resmi gösterecek. Şimdi if diyorum. Yine burada da yine bir kontrol yapacağım. Hemen hızlı şekilde null kontrolleri yapıyoruz. Aynı şekilde şunları hemen bir kopyala yapıştır yapayım. Yapıştır diyorum, yapıştır diyorum. Şimdi bir kısımda arkadaşlar artık şuraya bir network image diyorum. Pick image. Buraya da asset image diyorum. Hemen burada aslında daha önceden bizim kendi yüklediğimiz bir resmi göstersin tarzında gösteriyorum. Siyah nokta png. Burada assets diye bir fonksiyonumuz vardı. Image. Burada kendimiz eklemiştik zaten. Onu gösteriyorum. Şimdi buradaki şey aslında pick image diye kontrol ettiğimiz, eğer biz kendimiz bir kontrol yaparsak, yani veri tabanındaki resmi göstermek istersek bunu göstersin tarzında bir değişken tanımladık. Yani bir widget tanımladık ama genellikle şu ikisi arasında oynayacak. Yani seçtiğimiz resim gözükecek. Eğer resim seçmezsek de direkt bizim kendi yüklediğimiz resim gözükecek. Şimdi image place'i de hemen bir şuraya koyalım.
Bunu da center'ın içinde koymuştuk sanırım. Bakalım. Şurada yanlış yazdım. Images. Evet. Evet, şu an arkadaşlar düzgün bir şekilde yazdığımı düşünüyorum. Asset images. Tamam. Tamam, şu an normal. Direkt buraya geldi. Evet, şimdi tıklama özelliği verelim. Hemen şunlara kameraya tıkladığında kamera açılsın. Galeriye tıkladığında ise galeri açılsın ve sonra orada resim seçme işlemlerini yaptıktan sonra arkadaşlar bu seçilen resimleri de veri tabanımıza ekleyelim. Hemen bir tıklama özelliği veriyorum. Şimdi bu fonksiyonu kendimiz oluşturacağız. O yüzden oluşturacağımız fonksiyonu direkt yazıyorum. Image button pressed diyorum. Şimdi bu oluşturacağım fonksiyona ben eğer kameraya tıklandıysa kamera source'unu göndereceğim. Galeriye tıklandıysa galeri source'unu göndereceğim. Yani kökünü göndereceğim. O yüzden hemen direkt image source diyorum. Nokta diyorum. Buradaki kamerayı seçiyorum. Ardından bir de context göndereceğim arkadaşlar. Hemen buraya da context. Şimdi bu şekilde bunu seçtim. Bunu bir kopyalıyorum. Aynısını bir de galeri için yapacağım. Sadece şuraya image source'u galeri şeklinde tanımlıyorum. Şimdi arkadaşlar aşağı inip bu fonksiyonu bir de oluşturmamız lazım. Hemen şunu kopyalıyorum. Aşağı gelip bu fonksiyonu oluşturacağım. Evet, bu şekilde. Şurada sadece arkadaşlar şimdi şunları bir değiştirelim. Image source yerine şuraya source yazıyorum. Ondan sonra buraya da ne yapalım? Build context şeklinde. Şunları da yine süslü parantez içine alalım. Şimdi bunun tipi void olur arkadaşlar. Void tipinde döndürelim. Evet, try catch kısmında yazacağız arkadaşlar. Çünkü herhangi bir hataya karşı hazırlıklı olalım. Şimdi try'ın içinde arkadaşlar deniyoruz. Final diyorum. Yukarıda tanımladığım picked file Onu bir şey yapacağız. Kendimiz bir oluşturalım önce. Picked file diyorum. Yukarıda oluşturduğum diğeri gelecek şimdi. Bunları arkadaşlar yine bu tarz işlemler asenkron şekilde olur. Await tipinde döndürüyorum. Evet, yukarıda tanımladığım şimdi. Picker image'i çağırıyorum arkadaşlar. Get diyorum image. Evet, source'unda source, yani kameramı yoksa galerimi, onu kendisi seçecek. Hemen buraya set state'in içinde profile image diyorum, eşittir picked file diyorum. Ardından print edebiliriz aslında. Hani buraya geldim tarzında, neredeyiz şu an? Resim ekleme diyorum. If diyorum. Profile image null değilse. Evet, bu tarz bir kontrol yapabiliriz. Bunun içine bir şey yazmıyorum şu an. Null değilse okey. Şimdi try için catch kısmına geliyorum. Eğer herhangi bir yerde hata olursa pick image'i e'ye eşitliyorum. Buraya da print diyorum. Hatamız artı diyorum. Pick image. Evet, bu şekilde şu an tanımladım. Try'in içinde picked file şeklinde oluşturduğumuz, kendi oluşturduğumuz fonksiyon değişkende image'in source'una göre resimleri seçiyoruz. Bir bunu deneyelim bir. Şimdi galeri diyorum. Bu izni direkt vermişti zaten. Şu an seçti. Bu resmi tıkladım. Direkt gösterdi. Peki eklemeyi yapacak mı? Storage service'te böyle bir fonksiyon tanımladık. Ardından şu an resim ekleme fonksiyonuna girdiğinde gördük. Ve burada aslında URL'ini, yani resmi eklediğimizi göstermiştik. Ekle diyorum. Aslında bunları bir de toast mesajı da eklesek süper olur. Sanırım aynı resmi ekledim diye. Bakalım. Yok, aynı resmi eklememişim. Hemen bir bakıyorum.
Tekrar bir şuradan deneyelim. Bir şey yazmadık. Belki ondandır. Resim ekleme. Bir dakika. Çünkü tamamdır. Bir şey yapmıyor tabii ki. Çünkü şurada hemen bunu şey yapmıştık. Evet, burada da arkadaşlar image kısmını, yani buradaki yere ne yazacağız? Hemen onu ekleyelim kendimiz. Yanına profile image'i oluşturuyorum. Bu arada şuna bir then ekleyelim. Ardından bir de Flutter Toast çıkaralım. Çünkü çok şey oluyor yani. Flutter Toast nokta show toast diyorum. Mesajda durum eklendi yazsın. Bir deneyelim bir şöyle. Şimdi resim ekleme yapıldı diyorum. Şuradan bir galeriden şunu seçtim tekrardan. Resim gözüktü ve bakalım. Toast mesajı da çıkmadı. Gerçi resim eklerken ve Cloud Firestore resim, yani veri eklerken biraz bekleyebiliyor internetinden dolayı. Hemen bir bakalım. Şunu bir yeniliyorum tekrardan. Evet, şu an internetim çok kötü olmuş. Tekrar bir bakalım. Burada Cloud Firestore ekleyeceğimiz veri ve yan tarafta da hemen resim ekleyeceğimiz veriyi ekledik. Resimlerimizi burada gösterdik. Yani kameramı, galerimi. Burada seçilen resim verisine göre ekrana yansıtmayı gösterdik. Storage serviste resmi nasıl yüklendiğini gösterdik. Şu an şurada gösterdi. Flutter Toast mesajını arkadaşlar. Sanırım internetten dolayı yeni şey yaptı. Yeni gösterdi. Hemen bir bakıyorum. Firebase örnek Kütüphanesine Flutter, Firebase. Bütün kelimeler gitti şu an. Büyük ihtimal oldu arkadaşlar. Bu şekilde storage işlemlerini de yapıyoruz. Bir sonraki videoda arkadaşlar göstermeyi, yani veri çekmeyi göstereceğim size. Şunun bir nasıl eklendiğini size bir göstersem mükemmel olacak da. İnternet bazen böyle olabiliyor. Bir sonraki videoda veri göstermeyi, yani çekmeyi ve aynı zamanda silmeyi de beraber gösterir. Firebase işlemlerini bitiririz. Hadi ama. Storage'a geliyorum. 2 idi arkadaşlar. 3 olmuştur artık. Evet, 3 olmuş. Hemen bir bakıyorum. Şu mu diye. Evet, bu. Cloud Firestore'a geliyorum. Status'a geliyorum. Resim ekleme yapıldı. Evet, burada URL'i var. Eğer istersek sadece resimsiz bile veri ekleyebiliriz. Onu da null kontrollerini yapmıştık arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.